Rabbim ümmeti Muhammed'i beraat ettirsin. Neden? Bütün sıkıntılarından. Tabi bu gece on kişiye beraat yoktur. on kişi beraat etmeyecek. Allah onları affetmeyecek. Allah onlara beraat vermeyecek. Kimdir? <clears throat> Allah'a şirk koşan veya şirk ifade eden sözde bulunanı dahi Allah affetmeyecek. O kim? Ben yaptım. Ben yaptım. Halbuki Allah yapmıştı. Mehmet abigil olmasaydı bu iş olmazdı. Şirk ifade eden sözde bulundu. Şirk ifade eden. İş yerinde çalışıyor. Patronum olmasa aç kaldık. Allah'ın rızkını inkar etti. Hani o gün marketlerde yağ kuyrukları olmuştu ya, izdiham yaşanmıştı bilmem ne. Allah diyor ki ben yeryüzünde kulumun rızkına kefilim, Allah'ın kefaletini kabul etmemektir. Allah'ın kefil olduğu bir işi inkardır. Kusura bakmayın, bu böyle. Şirk ifade eden, sözde bulunana beraat yoktur. Beraat etmeyecek o gece. Ne yaptı? Ustam olmasa aç kaldık. Zannetti ki rızkını patronu veriyor. Halbuki Allah veriyor. Patronu aracıdır. Onlar olmasaydı bu iş olmazdı. Ben yapmasaydım kimse yapamazdı. Ben ettim, ben yaptım, ben söyledim. Şirk ifade eden sözler. Bir numara. Şirkte bulunanı Allah affetmez. Beraat yoktur ona. Başka? Kul hakkı yiyeni de Allah affetmeyecek. Ona da beraat yok. Kulun hakkını çaldı, götürüp geri vermediği müddetçe Allah ona beraat vermeyecek. Beraat yok. Ne dedik? Kul hakkı yiyen bir adama beraat yoktur. Doğru mu? Doğru. Hatta Resulullah'a cenaze namazı geldi. Dedi kul hakkı var, borçlu ölmüş. Resulullah cenaze namazını kıldırmadı. Zekat vermeyen bir adam, nazarlarınıza sunuyorum. Tartışmaya açık bir konudur. Zekat vermeyen bir adam, düşünün, fakirin hakkı mıdır değil midir zekat? Hakkıdır. Fakirin hakkını yemiş ise bu adam, kul hakkı yemiş. Zekat vermeyen adamın cenaze namazı olur mu olmaz mı? Kul hakkı yemiş. Allah demiş ki zekat ver, o vermemiş. Fakirin hakkına tecavüz etmiş. Kul hakkı yemiş. Beraat yoktur bunlara. Kul hakkı yemiş. Bugün resmi kayıtlara göre, açın bakın, sözüme takılıp kalmayın. Şanlıurfa'nın bankalarındaki mevduat hesabında on üç katrilyon var.
Bunlar zekatını verse, inanın her bir fakire bir araba bir ev geliyor ama zekatı vermiyor. Ne oldu? Fakirin hakkını yedi, kul hakkı yedi. Buna da berat yok. Allah aşkına zekatları tam verin. Fakirin hakkını verin, borçlu olarak ölmeyin. Fakirin alacağı var. Bakın Müslüman zekatını düzgün verirse ne olur? Memlekette hırsızlık biter. Memlekette yoksulluk biter. Memlekette dilencilik biter. Fakir ile zenginin arasındaki açıklık kapanır. Ama vermiyor. Eğer bir insan zekattan, eline geçen zekattan hayatını idame ettirecek, yaşantısına yön verecek ise o adama müjdeler olsun. Ama zekatını vermeyip bir kadın, fakir düşünün, fakir bir kadın, dul bir kadın zekatı vermediler, kötü işe kalkışırsa eğer onun vebalı zekat vermeyenin üstünedir. Kusura bakmayın. Sözümden alınmayın. Zekat vermeyen kul hakkı yemişse cenaze namazı kılınmayabilir. Tartışmaya açık bir konu. İki, üçüncüsü beraat olmayan. Kimdir üçüncü? Üç numaralı şahıs kimdir? Zalimin zulmünü onaylayan. Ne yaptı? Adam öldürdü. Zalim. Geldiler o zalimle fotoğraf çektiler. Zulmünü onaylamış. Doğru mudur Allah aşkına? Gitti adamı öldürdü, katil oldu. Geldi fotoğraf çektirdi. Filan abimiz cezaevinden çıkmış. Bu ne demek? Zalimin zulmünü onaylamak demek. Bir de bir lakap takarlar peşine. İşte bilmem kim bilmem kim. Zalimin zulmünü onaylamak. Kan akıtmış. Veya kul hakkı yemiş, zengin olmuş, zenginliğine hürmet etmek. Zalimin zulmünü onaylamaktır değerli kardeşlerim. Vallahi böyle. Kul hakkı yemiş, zengin olmuş. Filan abimiz geldi. Lüksle bir arabadan geldiyse iş bitti. Ve bunu seven, bir zengini zenginliğinden dolayı sevenin imanının yarısı yoktur diyor Hazreti Muhammed. Zengin seviciler, Hazreti Muhammed diyor ki imanınızın yarısı yoktur. Bırakın ensesi kalın sevmeyi ya. Bize pantolonunu ip ile bağlayan lazım. Başkası lazım değil.
Vallahi başkası lazım değil. Bir de zengin biri öldüyse ilahiciler gelir deften. Parayı iki kat verdiler, adamı cennete koydular. Namaz yok. Kul hakkını da yemiş, faizi de işlemiş. Parayı fazla almışlar diye adamı cennete koydular. Resulullah'la komşu ettiler. Sahtekar oğlu sahtekarlar. Dört numara, anne babasına asilik eden. Bizim baba yaşlandı. Moruk diyor, moruk. Ne demek? İngilizce'de yaşlı domuza moruk derler. Babasına moruk diyor. Zalim oğlu zalim. E Resulullah dedi bütün günahları Allah tahir eder. Ahirete erteler. Ama bir günah vardır, onun belasını yeryüzünde verir. Ana babasına asi olanın belasını. Bugün bakın yeryüzünde bir adam belalıysa bilin ki ana babası ondan razı değildir. Allah'ın belası olarak yeryüzünde gezer. Allah'ın belası olmayacağız. Beş numara, berat yoktur bunlara. Berat gecesinde bunlar elini kaldırmasın. Tövbe etmedikleri müddetçe. Tubu ilallahi tövbeten nasuha. Ne dedi ayet? Müjdeler olsun hakiki nasuh tövbe edenlere. Evet, kahinlik ve büyücülük edene. Şimdi kahinlik yapan Allah'a şirk koştu mu koşmadı mı? Müşrik oldu. Allah diyor gaybı ben bilirim. O diyor ki senin kız çocuğun olacak. Sana vahiy mi geldi? Yok. Ulan sen gaybtan haber nasıl veriyorsun? Peygamber dahi dedi ki Allah'ın bildirdiği kadar bilirim, başkasını bilmem. Resulullah böyle diyor. O diyor ki sende nazar var. Yalan edenin Allah belasını versin mi? Vermiş zaten. Öyle derler adama. <clears throat> Evet, altı numara. Bunlara berat yoktur. <clears throat> Faiz yiyen, günahında ısrar eden, günahını savunan. Günahını savunur. Ya hocam ticaret yapıyoruz, günahı savundu. En düşüğü nedir faiz yiyenin? Biliyorsunuz. Kim faiz yiyorsa en düşük derecesi Kâbetullah'ın içinde anasına tecavüz etmiş gibidir. Anasıyla zina etmiş gibidir. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçer. Ben söylemiyorum. Sözün sahibi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Eğer şahsıma ait ise bana peşime beddua bağlayın, bana gönderin. Bana aitse.
Faiz yiyen ve günahını savunan ne dedi? Ev aldık ya hocam. Günahı savundu. Ya kime gidip ağız edeyim? Gidiyorum üstüne biraz koyuyorlar alıyorum. Günahı savundu. Buna da bu gece beraat yoktur. Kusura bakmayın. Evet, yedi numara. Kindarlık eden. Bakarsın yüzüne gülür ama haindir. Bir düşse de görsek, bir sendelese de neşeyi tutsak. Kindarlık ediyor. Ona da beraat yok. Geldik değerli kardeşlerim sekiz numaraya. Çok önemli. Kibirli davranan. Adam geçtim dükkanın önünden, kuyumcu Müslüman kardeş. Selamun aleyküm dedim. Aleykümselam. Nasılsın kardeşim? Burnunun ucuyla. Sağ ol. Sözün karşılığı nedir? Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Karşılığı budur. Birine nasılsın dediği zaman eğer dönüp size sen nasılsın demiyorsa o adamla alakanızı kesin. Lokman suresi elli birinci ayet. Ne dedi Allah? Ben yeryüzünde böbürlenerek, kibirlenerek yürüyenleri sevmem. Sevmiyor Allah. Allah'ın sevmediğini biz niye sevelim? Birisiyle konuşuyor, sizinle burun ucuyla konuşuyorsa o adamla konuşmayın. Allah'ın selamını ver, merhabaya durma. En açığı budur. Evet, dokuz numara. Bunlara beraat yoktur. Allah Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri adedince insanlığa mağfiret bulunacak ama bu on taneye beraat yoktur. Bu kim? Zina eden. Hocam seviyorum. Kara toprağı sevsen daha iyi. La takrabu zina. Allah diyor zinaya yaklaşmayın. Zinaya yaklaşmayın. Ama zina ediyor. İsmi nedir zinanın? Aşk yaşıyor. Ve bugün öyle bir durumdayız ki günahı kıskanır hale gelmişiz. Eskiden arabası kıskanılırdı adamın. Oturduğu ev kıskanılır, giysisi kıskanılır. Bugün diyor filan kadını ayarlamış ya, helal olsun. Günahı kıskandı. Helal olsun adama, filan kadınla görüşüyor. Rahmetli öyle bir içerdi ki iki büyüge duydum demezdi. Biz içemedik öyle. Günahı kıskandı.
Faizle yapılan ticareti kıskandı. Adamda bir zeka var ki öyle bir ticaret yapıyor, kafanız durur. Günahı kıskandı. Ezan-ı Muhammedi okunuyor. Haksız yere bir insanın kanını dökmek.